Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yanımda Kadir var. Nasılsın Kadir?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir, çok şükür Allah'ım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass yenilendi. Şöyle göstereyim. Biz birazını aldık.
Ama arkadaşlar önce bir maç atacağız.
Aynen, önce bir maç atacağız ki oyuna ilk girişimiz çünkü.
Evet.
Hemen şöyle bir çift hesaplaşma girelim.
Farkındaysanız benim rütbem 20, Efe'nin rütbesi 20.
Zaten arkadaşlara göstermiştik bunları 20 rütbe yaptığımızı. Oo, hep bu harita geliyor ya. Kadir direkt biz ortaya oynayalım ya istersen.
Vur sen vur, uzaktan vur, hallet. Vur vur, şey vur. Adam modeme söktü götürüyor.
Kasalara <laughs> Oy, El Primo'yu öldü, şeyi öldürdüm Edgar'ı.
Bence biz. Edgar sen mi öldürdün?
Oy, Edgar'ı bir tane daha öldürüyorum.
Vallahi ben giderim ona da alırım ha.
Öldürdüm.
Öl. Ölmüyor adam. Adam ölümsüz çıktı abi.
Anam ya.
Beceremiyoruz abi. Beceremedik abi.
Çok iyisin arkadaşlar. Çok iyiyiz. Bravo. Devam ki. Aha Amber. Amber ne yaparsan?
Kalan takım sayısı Amber. Nerede? Arkadaşlar bir de bu arada benim eski hesabımda da Amber vardı. Eski hesap derken ne demek istiyorum? Eski hesap. Eski S.
Ha vur, Amber'i öldürdüm.
Vallahi helal.
El Primo geldi şuradan.
Primo zor ya biraz. Zorlayıcı mısın kardeş? Ben senden daha zorlayıcıyım biliyorsun değil mi? Tamam. Mümkünse görüşmeyek kardeş.
Hadi Edgar.
Ben ne biliyorum da. Mümkünse.
Ultim var benim ultim var.
Tamam.
Video başlatmışım değil mi?
Aynen.
Bakayım.
Arkadaşlar evet.
Evet başlatmışız.
Kutu açılımının olduğunu söylemiştik. Kutu açılımında part 3 oluyor herhalde aynen. Part 3 yazarız herhalde.
Ama El Primo kardeşim sen ayıptır bana geldiğin.
Öldü hemen.
Bana gelirsen böyle ölersen. Bir de 20. rütbeyiz arkadaşlar, sağlam adamlar veriyor yani.
Ben Efe ikisi de ölüyordur.
Kadir aldın bu arada ikisini de.
Ben birini aldım valla. Şey biraz sıkıntı.
Amber'i öldür, ben öldürüyorum. Tamam Amber saldı, Amber saldı.
Amber'i. Tamam ben ağlamazdım.
Salmasaydı da zaten alıyorduk.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım.
Arkadaşlar hemen direkt ben başlıyorum. Hadi gel daha.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sen de şu anda aynı mıyız? Sen şunları aldın mı?
Aynen.
Aynen.
Sende şey yok değil mi elmas? Göstersene bir.
Elmas var burada. Tamam.
Nereye gelmiş?
Tamam işte. Mega kutunun iki tane var.
Oha tam boşver. Ben 14'teyim.
Tamam hadi. Bir savaş kutusunu açalım beraber arkadaşlar.
1
İki. Dur dur dur. Şey birisini destekleyek.
Evet. Evet arkadaşlar bu video biraz uzun sürebilir. Lucas'ı ilk başta Lucas değiştirelim.
Kaça destek?
Hemen gire bastım.
Aynen. Dur. Lucas. Hemen Lucas'ı destekledi. Hadi tezecek. Hem ben böyle 3 tane mega kutu, büyük kutu açarım falan filan. 2 yazdı bana. Zaten bir şey çıkmaz. Bundan yani bir şeyim yok.
Hani bunun fazla şeyimiz yok. Şimdi ben Rosetman'i bir destekleyeyim.
Rozet mi? O ne ne?
Evet. Bilmiyorum işte herkes öyle yazıyor. Ben de bir yazayım dedim.
Hemen ben de yazayım.
Neydi?
Rozet Min.
Rozet.
Min.
Hı, Rozet.
Rozet.
Aynı boşluk yok.
Oğlum öyle değil. Min.
Min.
Bir yazamadın ha. Aa, niye öyle yazdı bende?
İçerik.
O zaman Joker mi desteklesek?
Hem Joker'i destekleyelim.
Tamam, Joker. Oldu.
O bizim kuzenimizin bize söylediği doğruymuş.
Aynen.
Hemen böyle büyük kutuyu açtım. 4 3 yazdı Kadir'e. Oy 3.
Hayır ya. Para az çıksaydı geliyordu ya. Para az çıksaydı çok sevinçliydim. Dur bunu açalım. Bundan zaten bir şey çıkmıyor bize.
Oy 2x destekleme geldi bana.
Bana gelmedi. Bana hiç kimseyi desteklemeden para yaz ver.
3 yazdı. Aa! Yes! Penny çıktı bana ya. Ama bu bende yoktu ya.
Anasını satayım ya.
Bana Penny yoktu vallahi arkadaşlar ya. Hadi oğlum sana da bir şeyler çıksın.
65 çıktı, nah gelir. Abi hemen bitirelim şunu ya, videoyu. Video hızlıdan bitirelim. Sen kaçıncısısın? Ben 8.siyim.
Ben 8'deyim. Ben de 8'deyim. Çok güzel ya Penny.
Aynen arkadaşlar. Penny çok güzel bir karakter.
Güçlendirmesi de geldi.
Oğlum kaçta çıkıyor?
Mega kutu da bana mega kutu geldi.
Ben
Bismillah. Ben Lucas'ı desteklemem lazım arkadaşlar. <laughs> Lucas'ı desteklemem.
Aşkım.
<laughs> Lucas abi.
Senin abi. Suski abi.
Lucas abi. Hadi Lucas abi.
Sen aç, ben açtım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah sana karakter çıkar, senin karakterin nasıl?
İnşallah karakter çıkar. 5 yazdı.
5 abi.
Çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Allah Allah ya.
Senin vereceğin sayıya tükürüm. Bari büyük kutularda ver lan. Arkadaşlar evet, benim şanssızlığım.
Çıktı mı karakter?
Sen kaçta? Sen daha eşit olmak istiyorum.
Ben geçtim.
3 tane var mı?
Ben 13'teyim.
Tamam okey, başla.
Aa!
94. Ebenin nenesini ver istersen.
Bana bonus çıktı.
Parayı biraz aç ver.
Tamam, bonus severiz arkadaşlar.
Abi parayı lütfen az ver ya. Tükürmeyeyim ağzına.
Bana Penny çıktı. Benim her şeyim bitti. Hadi Kadir. Arkadaşlar Kadir açtı mega kutuyu. 48. Bana bir defa.
Çıkmıyor ya. 23 çıksa ölür zaten.
Tamam arkadaşlar, ben hemen içeri yeni karakterimi deneyeyim.
Aa, mal. Kaç tane karakterin oldu? Yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar Efe'nin kaç tane karakteri oldu?
Arkadaşlar hemen. 17. Zaten arkadaşlar Kadir'de bunlardan var.
17. 20 tane karakterim var arkadaşlar.
Bundan güzel bir şey. Arkadaşlar hemen şöyle bir 2-3 maç oynayalım ya.
Ben bütün karakter... Ben Rosa'yı güçlendiriyorum. Ben Rosa ile oynuyorum.
Tamam oyna hadi.
Dur. Arkadaşlar ben de Rosa ile oynayacağım.
Hazır ver. Hemen arkadaşlar bir 2-3 el oynayalım.
Ben
Olur. Güzel yani. Ben seviyorum bunu. Bunun robotu çok güçlü.
Part 3'ü istiyorsanız bir defa biraz fazla Part 3'ü istiyorsanız biraz fazla isteyeceğim.
Bu zaten Part 3.
20 like. Vallahi yaparsınız. 20 like gelsin bu videoya tam tamına part 4 değil mi? Part 3 değil, part 4.
Allah Ekber. Daldım vallahi Efe ben. Bence geri kaçak. Boklu YouTuber var.
Geçme keme
Vallahi bir adam daha öldürdüm ben.
Colt beni öldürüyor.
Rock beni de öldürüyordu.
Arkadaşlar bu arada ses gelebilir, aile evinde oturuyoruz.
Yani.
Kusura bakmayınız.
Şu an bizim evdeyiz de. Değil mi? Keçmeye ki.
Kardeşciğim yat yere kardeşciğim, yat yere yat yere yat yere kardeşim.
Efe karakter nasıl?
Kardeşim güzel. Bunun bombacı ambacısı çok güzel. Geçme keme keme.
Arkadaşlar herkeste olup da Efe'de olmayan karakter vardı. Efe onu da çıkarttı.
Mortis.
Ananı.
İzlemeyenler varsa arkadaşlar o kutu açılımını biz oradan.
Hepsini izleyebilirsiniz yani. Arkadaşlar bir de bize başka şey öğretir misiniz? Başka bir tane daha hesap açacağız da. Orada da kutu açalım için.
Hesap açmayı öğretin.
Evet ama yine bu hesaba girebilirim. Demeyin lütfen iki tane şey de yap. Adam saldı lan. E gel lan anasını. Mortis nedir? Efe'de de var Mortis. Ne yapacağım? Mortis keşke efsanevi olsaydı ya. Çok güzel olurdu. Vallahi ikisi de olur gidiyor Efe. Bu kaçıyor.
Mortis.
Evet.
Ya bu cotlar bu takımı bir yiyemedik ha vallahi.
Bir git ya.
Bir tane vursam ultim de olacak. Ha. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Ben birini öldürdüm. Diğerini de öldürdüm. Bu arkadaşını da öldürdü ama bir şey olmayacak. Bir şey yani işlemeyecek kardeş. Sen kaç hemen en iyisi. Yoksa öleceğini biliyorum. Arkadaşlar bütün killeri ben aldım.
Vallahi Kadir ben bir şey anlamadım. Hemen şöyle geri oynayalım.
Arkadaşlar bir tane daha oynayalım.
Aynen dur ben şimdi böyle yapamam. Belki kutu mutu gelir açarız bir daha. Şimdilik açarız.
Düşünsene bir de orada bende olan bir tane karakter çıkıyor.
Bana ne çıksın ya?
Sana ananın annesi, ananın annesi. Gel buraya.
Geçme ki.
Bir tane adamın peşine takıldık arkadaşlar. Millet burada dünyaya soydu.
Oo benim karakterimden var burada.
Bir şey olmaz, alırsın.
Arkadaşlar şu anda beni izliyor.
Arkadaşlar siz niye beni izlemiyorsunuz?
Çok iyi vurdum.
Ananı ben öldürdüm.
Hoppala. Zingıdı zingıdı milk spam scream bam scream.
Aç.
An.
Arkadaşlar ben
Bu sefer eksi almış olabilir. Ben eksi almadım.
eksi 3. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Geri mi çıkalım?
Şey yapalım. Bakalım sana geldi mi? Yok.
Bir şey gelmedi oğlum da.
40 tane. İyi.
Tane gel.
Arkadaşlar.
Şöyle oynayalım. Tamam hadi neyse.
Aa, yo yo yine yo bitirmek bitirmek.
Bitirelim. Arkadaşlar nasıl bitirmek oğlum?
Bitirmek bitirmek. Dur. Dur birazdan bitiririz. Şu an video güzel.
O 1500 TL olmuş.
Ne yapalım biliyor musun? Bir el atalım.
Evet.
Ama tek.
Tek. Olur mu?
Bence ne diyelim biliyor musun? Arkadaşlar bir el atalım. Eğer biz birinci olursak siz bu videoyu beğenip abone olacaksınız. Bir de bildirim zillerini açacaksınız.
Evet.
Hadi gel lan. Kadir en iyi karakterini yiyin oğlum.
Arkadaşlar bak kafanızı kırarım ha. Efe video kes.
Kadir.
<laughs> Evet arkadaşlar birinci olduk.
<laughs> Birinci olduğumuzda açacak. Kadir.
Bence geri çekelim. Geri çekelim arkada.
Bak iki tane kutu var, iki tane kutu var.
3 tane. Sen şuradakine gitme. Hatta ikimiz gidelim.
Tamam, Kadir birinci olsak arkadaşlar bu videoyu beğenip abone oluyor.
20. 20 20 like. Bir de part 3, part 4'ün part 4'ün gelmesini istiyorsanız.
Ben ölmeyeyim de. Ben ne satayım. Kadir sen direkt birini öldürüyordun herhalde.
Öldüremiyorum ki, adam ölmüyor anası. Anasını ne yaptın abi Allah'ına? Ben sana ne yaptım? Adam ol öyle almayayım aklını. Bir şey dedim mi? Ben Allah'ına ona bir şey mi dedim? Ben bir şey mi dedim? Efe sen yandan git, ben oradan git. Hemen oldu bot. <laughs> Arkadaşlar birinci oluyoruz.
Siz de videoya like atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz.
Evet kanalımızı da ananı adam öldürüyor beni. Vur. Vuramadım. Beceremedik abi.
Çok iyisin Kadir. Devam ki.
Hemen bir daha adam öldürdük. AS'ye bak. Çakal.
Kadir öldü.
Allah onun karakteri mükemmel ama karakterini kullanmayı bilmiyor lan. Mal. Herhalde oyuna yeni başlamış bu kardeşimiz.
Öldü Kadir.
Çünkü oynamayı bilmiyor bu karakteri. Bu karakter bende olsaydı var ya her oynadığım oyun. Oo, bu da Asiye'nin kardeşi. Asiye'nin kardeşi. Sana çakarım kardeşi. Efe sen git oradan.
Uy! Hadi vur! Aa çok iyisin.
Ben niye vuruyorum oğlum?
Asya şey alırız.
Asiye'yi alırız ya. Kolay o.
Tamam hadi naneye gidin kardeşim.
Tamam.
Yes! Arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atıyorsunuz.
Abone oluyoruz. Vallahi bilmiyorum ben.
Valla like atıyoruz daha.
Yorum da yapıyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Beni ilgilendirmiyor.
Sen kim abone olsa biz görebiliyoruz arkadaşlar.
Vallahi beni ilgilendirmiyor yani.
<laughs> Biz yendik.
Girmeseydiniz.
Biz yendik mi yendik?
Yani.
Yani ben bilmiyorum.
Yani evet arkadaşlar videomuzun da göster lan beni.
Arkadaşlar bugün bana dur <laughs> arkadaşlar bunu çıkardık.
<laughs> İyi ama iyi.
Büyük kutudan hiçbir şey çıkmadı oğlum ya.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar bu arada yeni karakter
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.
Bay bay.